Merhaba arkadaşlar. Avatar oynuyoruz. Önceki videoyu görüyorsunuz. Ee, böyle şey alalım. Önceki videoda böyle alışveriş yapmıştık. Ay. Ne oldu be telefona? Evet arkadaşlar. Ee, kedimiz de çok akıllı. Evet. Oyuncumuzu getirdik. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, bunu tekrar aldım. Ee, size güzel bir şey göstereceğim. Ee, eğer kanalıma yaparsanız bunları. Şimdi öncelikle telefona giriyoruz. Sonra e, şu kırmızı oka basıyoruz. Sonra şurada böyle mor, e, yeşil, mavi, kırmızı, pembe midir ne de oraya basıyoruz. Bastıktan sonra şöyle bir tane e, uygulama alacak. Onu siz indireceksiniz. İndire basacaksınız. İndirecek. Oraya gidiyorsunuz. Sonra e, ne yapıyorsunuz? Şey yapıyorsunuz. Şu pizza istediğiniz siparişi atabiliyorsunuz. Ben mesela sucuklu salamlı bir tane do şey istiyorum. Pizza istiyorum. Şöyle bir ok geliyor. Bekliyoruz böyle. Bekledikten sonra e, geliyor. Bakın verdi. Ve tata. Bunu tekrar kut, çöp kutusuna atın. Arkadaşlar bakın abone olmadınız az önceki. Abone olmanızı bekliyorum. Bunlar ne lan? Bir dakika lan. Oyuncuma ne oldu? Tövbe estağfurullah. Acaba zehirli olduğu için mi? Birdenbire bir şey oldu da. E ben bunu nasıl çıkaracağım? Ee, neyse arkadaşlar. Önceki bölümde markette olmuştuk. Ben marketten geldim. Yukarıya kadar bir çıkacağım. Şu müzikçi de nerede anlamadım gitti ha. Neyse arkadaşlar. Evet. Geldik. Aa, müzikçi buradaymış kız. Bir de erkek olana baktım. Müzikçiye birkaç tane kıyafet ben de e, buraya gönderdim. Sonra aşağı gönderiyorum. Aşağı gönderdiğim zaman aşağı ben, ben de kullanıyorum. <laughs> Bir tane üst vardı diğer bölüm, hatta geçen bölümde giymiştim, hatırlıyor musunuz? Onu bulamıyorum işte. Kaç saattir arıyorum arıyorum. Bulamadım ya. Öf, öf. Canım çok sıkkın. Onu ben çok seviyorum ya. Niye böyle oldu ki? Of, of neyse şunu şu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, moralimizi bozmayalım. Eğer kanalımı film açarsanız belki moralim azıcık da olsa düzelir. Şu çay bir şey mi olmuş? Ne olmuş? Evet arkadaşlar, bugün hmm, tavuk yanında domates doğranmış. Şey istiyorum. Hadi arkadaşlar, siz abone olmasınız, olmuyorsunuz ama ben sizi seviyorum. Sizin için şeyi açacağım. Ee, adı neydi? Hani o yılbaşı şeyleri var ya, onlardan açacağım. Hepsi için. Şimdi bakalım, çıkalım bakalım. Öncelikle hmm, hangisini açsam? Şunu açacağım. Civarına bastım ve açılıyor. Tamamdır. Aha. Geldi, ben bunu burada açma. Hadi gelin onu arka bahçede açalım. Tamam. Şöyle sana giydiririz. Hatta bunun giysileri güzel. Şu hizmetçiye giydiririz. Gel bakalım. Ee, artık zenginiz ya. Hizmetçilerin artık. Şu erkeği de, erkek kostümü de var. Erkeği de giydiririz. Heh, bir tane de dede vardı. Hatırlıyor musunuz bana? Heh, bak burada oturmuş işte. Gel bakalım küçük dede. Şunu takarsa. Heh. Koş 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 koş. Dede. Heh, şunu da koyalım ve bir tane daha kız vardı. Hatırlıyor musunuz? Yukarıda mıydı? Neydi? Şuraya bir çıkalım hemen. Yakalım ya. Elektrik zaten gelirse zengin oluyoruz. Bir de bu bitkiler bakın arkadaşlar. Hmm, nerede bakayım? Oh, neredesin gerizekalı? Aşağıda mı acaba?
Aşağı baktım yok. Allah Allah. Tekrar bakayım burada. Heh, buradaymış. Gerizekalı. Şöyle koyalım. Yani gidelim. Açıyorum, açtım. Bunu hizmetçiye koyacağım çünkü bir tane bu saklandı. Hizmetçi gel. Birazcık koyalım. Hizmetçi artık böyle çalışacaksın. Tekrar koyalım. Bu da böyle güzelsin, temiz ağaç. Tamam, hizmetçi tamamdır. Sen bunları giydireyim. Bunu da giydireyim. Sen de hazırsın. Evet arkadaşlar. Wow, bu ne? Hava fişek. Bom bom bom. Bom. iki bin yirmi dört. Bardak kreyonu. Bunu da şöyle. Şuraya koyabilir miyim? Nasıl burada? Hı. Şu hizmetçinin kostümünü de elbisini de tutturayım. Sen giydiririm de dua et yani. Heh, şuraya koydum. Şunu da onu koyalım. Tamam. Hizmetçiyle bu hazır. Başka. Aa, bakın bu da seni. Bu seni. Tamam. Tamam. Bu da son olarak dedeyi. Allah. Heh, şuradaymış. Gel dede gel. Gizli kal dede. Diğerleri nereye gitti be? Oo, soslara bak hele hele. Şunları şuraya koy. Diğer bölümde de diğer yılbaşısını açacağım. Bunu da dökerek gidiyorum ama. Şimdi dökerek gidelim. Başka hal mi var? Heh, bu da şeydir. Böyle arkadaşlar. On, dokuz, sekiz, yedi, Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu tam tamam ya da şöyle bahçenin şuraya koy. Yavaş ağacını belki şurada koyuyorum. Yani yavaş ağacı çıkarsa diyorum. Bunu anlamadım da. Bu ne? Bu yiyorlar mı? Yok. Toka mı? Kim? Makas çıktı. Bundan çıktı. Neyse arkadaşlar dağıtmayalım. Bunları tekrar koyalım. Yerlerine. Gel bakalım. Sen de gel. Evet. Şunları koyalım güzelce. Tada. Tamamdır. Artık herkes zengin. Herkes işlerini değişsin. <clears throat> Bununki altından yapılmış. Bununki de altından yapılmış. Bir de şaşırıyor ya. Ben burada dinlen. Ya dinleme git işine. Bunun işisi yemek yapsın. Evet evet. İşte yemek yapsın. Sen temize bakayım. Sen çok hoş gözüküyorsun. Bakalım. Hı. Şöyle. Tamam. Evet sen de müzik yerine. Evet burada. Tamam. Şimdi benim oyuncum nerede bakayım? Heh, tamam. Evet. Hangisini yapsam acaba arkadaşlar? Hmm, hangisine gitsem? Aa, ben sipariş edeyim değil mi? Evet evet sipariş edeyim. Hmm, açamıyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse. Evime tekrar döneyim. Ee, valla akşam olmuş. Ee, benim oyuncum nerede? Heh, buradaymış. Gel bakalım çıktım işte. Çıkış kıvamını çok seviyorum canım. Aa.
Diğer bölümde bir kişiyle, bazı kişilerle evlenmeyi düşünüyorum. Hatta bir videoda da şey yapabilirim. Öncelikle yatalım. Allah olmasını bekliyorum. Bekliyorum. Ki bekle bekliyorum. Şungaraman, şungaraman. Şöyle böyle şungaraman. Çok güzel. Evet. Ben de o sırada kocayı yapayım. Hmm, buraya gidiyoruz. Sonra altlara doğru. Mesela bak burada. Şimdi burada kalsın, daha güzelini bulursam koyacağım. Bakayım. Tamam. Bu olsun. Ben artık onun karısıyım. Evet, ben artık onun karısıyım. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Um, arkadaşlar bakın, bu renklinin adı Zeyno. Bunun adı da Mehmo. Şaka şaka, bunun adı Mahmo. Bunun adı da Zeynep. Evet arkadaşlar. Zeynep'le ve e, şey uyuyor. Evet, uyuyorlar. Diğer bölümde bölümde e, Zeynep hamile belki olabilir. Diğer ondan diğer bölümde de böyle şey olabilir. Arkadaşlar bu videoda beğenmişseniz kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz benim en iyi can dostumlarımsınız. İnşallah siz de beni seviyorsunuzdur. Ee, devamını gelmesini istiyorsanız bu kanala bildirim açmayı unutmayın. Bunu da içeceğim. Bununki de mi öyle olacak? Ee, bununki öyle olmadı. Ne olmuş kız buna? Bunu içirelim. Yok ya, buna bir şey olmuyor. İyi, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bye bye.